Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi beş ve Cumartesi günü sabah, öğlen, artık akşam değil bu. Gündüz programında Sürprizlerin Hipodromu Sha Tin'deyiz. Hong Kong Sha Tin'de bugün dokuz koşulu program var. Gerçekten enteresan. Ama içeri alabiliriz ha, onu söyleyeyim size. İki tane sentetik, kalan yedi tane koşu, çim pist koşusu, güzel koşular var burada. Bu arada arkadaşlar Bursa birinci altılıyı dün vermiş olduğumuz, e, Premium Star üyelere vermiş olduğumuz yayında e, Bursa birinci altılı on iki bin beş yüz altmış beş lira verdi. Premium Star üyelerimiz kazandı. Yine e, burada İstanbul için e, birinci altılı ganyan iki misli olarak girdik devreye, tuttu. Ve son olarak yine İstanbul ikinci altılı ganyan burada. O da tuttu. Toplamda yirmi sekiz bin liradan fazla ikramiyeyi Premium Star ve Face Action üyelerimize kazandırmış olduk arkadaşlar. Evet, e, Premium Star üyelik kazandılar. üç yüz elli lira verdiler bir aylık. yirmi sekiz bin liraya aldılar. Veya bilemiyorum yani, e, ne yaptılar. Evet, e, gelelim bugün bizim elimizde ne var e, arkadaşlar. Bugün Diyarbakır var. Açık Ankara ve İzmir yayınımız. E, hem video var hem de şimdi Premium Star üyelik nedir? Premium Star üyelik e, premium yani. E, bir şekilde artı. E, tahminciliğin ötesinde son dakika şablonlarımızla sabahleyin e, çıkan A G F'lerle e, yapamadıklarımızı, söyleyemediklerimizi, eksik bıraktıklarımızı tamamlamaktır, uyarmaktır. Bir alarmdır yarışseverler için. Bir uyarıdır mekanizma olarak da aynı şekilde. E, bu üyeler e, devamlı bakın Facebook'umuzda bizim e, devamlı hepsi var. Geriye dönük olarak aylardır arkadaşlar. Hani vermedik ama verme kararı aldık, böyle artık Facebook'a koyuyoruz diyoruz. Şimdi Sha Tin'de birinci koşu on birde şartlı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Light Years Glory Chadwick otomatikman yazmamız lazım. dört numaralı Motor Kayseri Leung. on iki numaralı Winning Şampiyon Matthew Poon. altı numaralı Young Fighter Hugh Bowman. Evet. Ben şöyle bakıyorum da burada tabii sürprizi çok yatkın bir e, maiden'da başlıyor. Şimdi Sha Tin sürprizler hipodromu. Farkındasınız siz de zaten. Hani söyle, söylememe gerek yok. bir, dört, on iki, altı ama e, A G oranlarına göre düzeltilmesi lazım buranın. Birinci ayağın. İkinci koşu on bir otuzda handikap puanı sıfır ve kırk olan. Şimdi sıfır ve kırk demek zaten sürpriz demek yani. sıfır ve kırk, ben daha sıfır ve kırkta e, herhangi bir banko geldi pek hatırlamıyorum.
üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı safkan Gimme Five, Karis Teetan. dokuz numara Falcon Court, Abdullah. on iki numara Flying Phantom, Zac Purton ve iki numaralı Excellent Daddy, Luke Ferraris. Ben burada dokuz numaranın geleceğine inanıyorum. Onu da söyleyeyim size. Falcon Court. Daha evvelden bir birinciliği var onun. Bu Hayes'lerde e, Hong Kong'da iyi bir antrenör gibi bu Hayes. Ve Abdullah da iyi bir jokey. Üçüncü koşu yedili plase başlangıç ayağı handikap puanı kırk ve altmış olan safkanlar. Üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bu da banko atacağız. Bu da bir numaralı mister Enerji'ye Zac Purton'la e, arkadaşlar bu da bu uygun grubu affetmez yani. E, ve Zac Purton e, burada Alien Shi Loptak denen sahiplerine bu parayı kazandırır diyoruz. Banko bir numaralı mister Enerji'ye isim de iyi ha. Bay Enerji. Yürü be. Enerjisini, enerjini göster bize mister Enerji'ye. Dördüncü koşu altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı handikap puanı sıfır ve kırk olan safkanlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizler. üç, üç yaş yok yalnız. üç ve yukarı yaşlı ya. Ama üç yok ha. dört de yok. Evet. <laughs> dört de yok. beşten itibaren başlıyor. Neyse uzatmayalım. Burada bir numara Alternatif Banko Beautiful Win James Orman'la. Ee, bu James Orman, e, Bay Orman eğer düşerse kimler gelir? E, attan düşmezse yani birincilikten düşerse. altı numaralı Apolar Fighter Abdullah. dokuz numaralı Family Fortune Luke Ferraris ve on iki numaralı Harry's Hero. Harry'nin kahramanı İngiliz pasaportu var. Chadwick'le. Bu da. Şimdi burası bir alternatif banko altı, dokuz, on iki. Gerçekten birin gelme şansı çok yüksek. Bu James Orman e, idare edebilirse bu atı. Evet. Rakipler altı, dokuz ve on iki dedik. Şöyle bir göz atıyorum. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. on dört falan da burada fena değil ama yirmi üç handikap puanıyla sürünüyor yani. Beşinci koşu handikap puanı kırk ve altmış olan safkanlar. üç yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. sekiz numaralı Spicy Spangle Jerry Zhao ile eksi beş kilo almış indirim. on iki numaralı burada Ka Ying Resilience Karis Teetan. Çok sürpriz açık bir ayak bu. bir numaralı Lucky Symphony Andrea Atzeni ve üç numaralı Patch of Time Luke Ferraris.
Burada beşi de ilave edelim arkadaşlar. beşinci koşuya beş numaralı Hot Air Balloon. üç Bowman'da. sekiz, on iki, bir, üç, beş. altıncı koşu handikap puan kırk ve altmış olan safkanlar üç ve iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada belki bir tek bulabiliriz. iki tane atımız var burada. dört numaralı Enduit, üç Bowman ve on iki numaralı Colorful Winner, Zac Purton. Ee, eğer at ilave ederseniz de bir numara ve üç numara ilave etmeniz gerekiyor. bir ve üçü. Ama dört ve on ikiden bir tanesi bankoda seçilebilir. Ona A G F oranlarına bakmamız gerekecek. Evet. yedinci koşu handikap puanı kırk ve altmış olan safkanlar üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. on iki numaralı Patch of Watch Y L Chang, bu ciddi bir on kilo yakın almış indirim. E, Apranti. yedi numaralı C Safir E C W Wong. bir numaralı Igor Stravinsky Zac Purton. Aslında kazanması lazım bunun yani. Bakalım. Ve üç numaralı Tourbillon Golfer. Bu da aynı şekilde e, ilk koşusunda ikinci olmuş ve handikap puanı elli üçe vurmuş bir anda. Evet. on iki, yedi, bir, üç bu dörtlü arkadaşlar ancak üstüne çıkın, çıkartmayın pek at. sekizinci koşu handikap puanı kırk ve altmış olan safkanlar üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Fortune Boy, Zac Purton'la Banko. Contributor yavrusu. Bu Hayes, Antonio Hayes'in atlarına biniyor. Anlaşıldı. Evet. dokuzuncu koşu handikap puanı altmış ve seksen olan safkanlar üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada ben size şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer bir aksilik olmazsa burada size bir numaranın gelme ihtimali çok yüksek. Gumi Gumi. Çok yüksek. Evet. Burada dokuzuncu koşu bir numaranın gelme ihtimali çok yüksek. Ama Alternatif Banko falan değil, bir bakın. iki numara Symbol of Strength. sekiz numara Akashvani. Yani ben de ve beş numaralı Ritus Arion. Alexis Bader ve üç numaralı Lifeline Express James Orman. Yalnız burada Alexis Bader'in bindiği Ritus Arion'da kesinlikle ihmale gelmeyecek bir at. Onu da söyleyeyim. Dili bağlanıyor. Şöyle yapalım. bir ve beş ön planda, iki, sekiz ve üç arka planda diyelim.
Evet. Uzun Star yavrusu var aşağıda bir on iki numara. O da apranti biniyor. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok zor. Yani tutan çok iyi para alacak yani. Şans hepimizin yanında olsun diyelim. Bugün Sundown var, onu da izleyin. Ee, Horseshoe ve Saratoga Premium Star üyelik. Diyarbakır açık. Ankara İzmir Premium Star üyelik gerektiriyor arkadaşlar. Evet. SHA TIN'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Ben tüm takipçilerimize e, bol şanslar diliyorum. Kırılmak, bozulmak yok arkadaşlar. Bazı kişiler işte sen pa- para diyor, bedava diyor falan. Arkadaşlar öyle. Yani sonuçta biz bir emek harcıyoruz. Biz bunları helal hoş ediyoruz yani. Açık yayınlarımız herkese açık ama e, size para kazanmanın yolunu gösteriyoruz biz aslında. Yani tutup da eğer e, bir şişe suya e, bir damacana yüz elli lira ödüyorsanız hani yanlış anlamayın. E, biz burada su doldurmuyoruz yani. Sizin cebinize para doldurmaya çalışıyoruz. Evet. Herkese güzel bir sabah olsun diyelim. Hoşça kalın.